Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için yakında vizyona çıkacak Benden Ne Olur filminin çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdik. Başrollerini Hazal Kaya'nın, Onur Tuna'nın canlandırdığı Benden Ne Olur filmi muhteşem ekibi ve konusuyla seçiliyor. Benden Ne Olur filminde kendini ararken kendini kaybeden Sertap Bal'ın hikayesi ele alınıyor. Normal kadınların da hayatı kitap olacak kadar eğlenceli ve ilgi çekici olabilir cümlesinin kanıtı olan Sertap Bal, her kadının ve hatta belki herkesin hayatını izlerken kendinden bir şeyler bulabileceği bir karakter. Ablasının evini yakmasıyla Sertap parasız ve evsiz kalır ve kendine iş aramaya başlar. Ablasının ona söylediği senden hiçbir şey olmaz kelimesi onun gururuna dokunur ve benden ne olur diye bir yola çıkar. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, iyi seyirler.